Ankara Üniversitesi olarak bu şenliğin bir parçası olmaktan gerçekten büyük bir mutluluk duyduğumu ve çocuklarımız için bir moral kaynağı olmaktan duyduğum mutluluğu ifade ediyorum. Ankara Üniversitesi Erasmus Plus kapsamında her yıl 1000'in üzerinde öğrencisini ülkelere göndermekte ve gerçekten bu çerçevede öncü bir rol üstlenmektedir. Üniversiteleri kategorik anlamda değerlendirilirken ulusal ya da uluslararası ölçekte orada lisansüstü programların onları öne çıkarttığını görüyoruz.